Allah yolunda harcamak sadece Suriye'deki fakirlere göndermek değil, sadece Afrika'daki fakirlere göndermek değil tabii ki, bunları da yapacağız. Fakat bir kişinin kendisine yaptığı iyilik, iyiliktir, sevaptır. Bir kişinin eşine, çoluk çocuğuna harcadığı para iyiliktir, hasenedir, sevaptır. Bir kişinin akrabalarına, ki bakınız İslam'da zekatın verilmesinin faziletli olduğu sıralama açıklanırken öncelikle akraba gelir. Evet, zekat eşe verilmez, çoluk çocuğa verilmez. Zekatın durumu farklıdır. Sadaka verilebilir. Bir kişi zengine de sadaka verebilir. Zengini götürür, ona bir yemek ikramı verir, oturur onunla muhabbet eder. Bu da sadakadır, sevaptır. Fakat zekatın verileceği kimseler vardır, kısımlar vardır ki, yani usul ve furu dediğimiz yukarıya doğru anne, baba, nine, dede ve aşağıya doğru çoluk, çocuk, torun gibi bu şekilde verilmez. Fakat dediğimiz gibi bunun dışında sağa ve sola, yani halalar olabilir, teyzeler olabilir, amcalar olabilir ve yakından başlamak üzere akrabalarımıza zekatı vermek iki kat sevapsa, akraba olmayan muhtaç kardeşlerimize, Müslümanlara vermek bir sevaptır. Birincisi neden iki sevaptır? Çünkü birincisinde hem Allah'ın emri olan zekat ibadetini yerine getirmiş oluyorsun, aynı zamanda Cenab-ı Allah'ın o akrabalık bağını korumayı emretmesi hasebiyle bu bağı muhafaza ettiğin için bunun sevabını kazanmış oluyorsun. Hele bir de komşuysa, bu akrabamız bizim komşumuzsa bu sefer sevap üçe katlanıyor kıymetli kardeşlerim.